What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mercan'la beraber tatile geldik. <laughs> Şimdi Antalya'ya geldik. Az önce Kemer'deyiz.
Ay.
E, odamıza geldik. beş gün boyunca buradayız.
Tam beş gün.
Tam beş gün. E, şimdi de babamla beraber yemeğe gideceğiz.
Çok açız.
Çok açız. Birazdan görüşürüz. Burası bizim otelimiz. Benimkisi. <laughs> Evet arkadaşlar, babam şimdi bizi yemeğe getirdi. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, gene geldim buraya.
Ben düşürecekmiş.
Gene geldik.
Allah.
Allah.
Allah. Ben biraz ödleyim de.
Mercan biraz deneyimsiz.
Ben evet birazcık ödleyim. O yüzden biraz korkarım.
Geldik mekana. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Mercan'a simit aldık.
Evet arkadaşlar. Çünkü Irmak'ın deyimine göre ben yüzme bilmiyorum ama yüzme biliyorum.
<laughs>
Sadece yirmi metre yemedi. O yüzden güvende olabilmek için bunu aldım.
Evet. Evet. Yarın ben atlarken Mercan.
Çığıl çığıl yüzeceğim böyle.
Evet.
Hatta telefonumu da alacağım onunla.
Aa.
Bir baktım Irmak altında böyle bağdaş kurmuş.
Biz çıktık havuzdan. <laughs> Şimdi odaya gidiyoruz. Hadi bakın, balkonumuz şurada.
Evet.
Küçük tatlı bir balkon. Bakın.
Biraz. Bakın şimdi.
Tişörtlerimize bakın.
Evet arkadaşlar, bugün bunu aldık. Ee, çok sevdim Ercan bunu. Bir bağ kurdum.
Onunla öz, özel bir bağımız var <laughs> aramızda.
Çok rahat.
<laughs> Şu tipe bakın.
<laughs> Yeterli. Günaydın.
Günaydın.
Biz hazırlandık. Birazdan kahvaltıya ineceğiz. Bu şekilde olduk.
sekiz dakika var.
Benim üstüm, onun üstü bugün ay yıldız gibi dolu.
Evet.
<laughs> Shakira. Böyle giyindik. Şimdi kahvaltıya geldik. Bekliyoruz. Şimdi de yürüyoruz teknenin olduğu yere doğru. <laughs> Bunları aldık.
Baby shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Boğulmak yasak bak, boğulmayın. Kıyıya gitmiyoruz. Kıyı yok. Burada yüzüyoruz.
Daha ilk denize girme yerinden yorulduk.
Hem de yarım saat, otuz dakika.
Bir kere burnu kırıldı. Yetmiyor.
Все ушли, мы одни остались, и друг другу во всем признались.
Merhaba. Kafası gelecek. Biz dışarı çıktık. Ee, hazırlanmışız, unutmuşuz çekmeyi. Bakın aynı kolyelerimiz var. Az önce aldık. Aynı bilekliklerimiz var. <laughs> Şimdi de fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Antalya Kemer şeye gelindi. McDonald's. Biz şimdi McDonald's yiyeceğiz. Zaten alanı yok. Biraz biraz. Biraz konuşmam lazım.
Vino allá en su seno, niña, una flor de
Evet arkadaşlar biz Dakopa'ya geldik. Kemer'in bir klasiğidir Dakopa. Oturuyoruz.
Var bir gariplik diyorsun, koyamadığın adını. Takma, kafaya takma sen de. Ne oldu pek bir keyfin yok, düşlerin gibi oldu. Keyfin yerinde, arasam da seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara, hissin ortasına oynuyorum.
Biz gidiyoruz otele. Çok yorulduk. O şekilde. Bugünün kombini. Arkadaşlar biz geldik ama <laughs> keşke gelmeseydik. <laughs> Odayı birazcık kötü bırakmışız ya. Ben yatmayı tercih ettim. Biz uyandık, hazırlandık. Saat biraz geç oldu. on ikiye geliyor. Ee, kahvaltı yapacağız. Tostçuya gideceğiz. <laughs> Çıkış. Ondan sonra da plaja falan gideceğiz. Bugünkü planımız.
Şimdi tost yemeye geldik. Bakalım nasıl bir tostla karşılaşacağız. Beklemedik. Bakalım. Irmak'a güneş gözlüğü taktırttım.
Video mu? Ama önümü görmüyorum.
Evet, göremediği için. Ta-da-da-dam. Evet. Starbucks'a geldik. Burası buz gibiymiş. Burada bir pusalım bir. Bakın. Abi biz nasıl girelim bu balıkların olduğu yerde? Ben giremem.
Kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Merhaba. Biz hazırlandık. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Aynı olduk bugün. O siyah, ben beyaz.
Yes.
Biz şöyle. Bakın bir de baba. <laughs>
Kaymış.
Olsun. Babalar böyle olur zaten. Bağımlılığın ulaştığı nokta. <laughs> İki işi aynı anda. Artık bir köpeğimiz var arkadaşlar. Bizim şansımıza da rüzgar çıktı. Biz gene Dakopa'ya geldik arkadaşlar. Yapılacak başka bir aktivite yok Kemer'de.
Bunu zaten ödedim. Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım. Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Gecelere perde çekiyorsun. Buradayım aşkım. Buradayım aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Buradayım aşkım.
Biz şimdi çıktık arkadaşlar. Otele gidiyoruz. Çok az dayanabiliyoruz. <laughs> Ee, bir süre sonra ağrılar giriyor başımıza. Ay çok tatlı gözüküyoruz.
Evet. Biz matching olduk.
Tabii ki. <gasps> Vay! <laughs> Karnım guruldadı ve odamız çok dağınık. Ben geri gidiyorum. <laughs> Yeterli. <laughs> Bize başka bir oda ayarlayabilir misiniz? Çünkü bunu kıyafet giyinme olarak kullanıp onu yatma olarak kullanmamız lazım. Günaydın. Biz yine gidiyoruz. <laughs> Seni çekecektim. Ünlü olursun. Arkadaşlar bugün babamın teknesine geldik. Şu rüzgara bakın. Eyvah. <laughs> Tamam. Biz çıktık.
Irmak, şurada bakabilir miyim?
Arkadaşlar biz uyuduk, uyandık. Şimdi otele lahmacun söyledik yüzsüz gibi. <laughs> Onu yiyoruz. Günaydın. Biz gene hazırlandık. <laughs> Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz çok tatlı bir ablayla tanıştık. <laughs>
Ben de çok memnun oldum sizinle tanıştığıma. Harikasınız kızlar.
Üçümüz beraber vakit geçiriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Bakın şurada bir drone var. Babamlar bizi izliyor. <laughs> Güzel çıkıyor.
Girls just wanna have fun.